Böyle kafana iner döverim adamı.
Ha.
Nasıl?
<laughs> Aferin.
<laughs>
Geliyor lan.
Aa burada burada.
Ya ölmez ki.
Nerede?
Allah belanı vermesin. Şerefsiz mi öyle ölmez ya.
Neredesin? Hani kalkan atacaktın?
Abi otomatik silahım yok benim ya.
Attım ya, attım at.
Birileri geliyor.
Geliyorlar geliyorlar. Ulan tam da bozukayı bitirdik ya.
Döveceğim de bu.
Buradan mı geliyorlar?
Başka silah yok.
Öbür taraftan gelmesinler.
Bak kapıyı hemen açıp sola dönecek herif.
Burada burada.
Çok güzel be.
Aynen lan, bu ne ya?
Geldi öbür kapı, öbür kapı.
Adam geldi kapıda.
Hop oradan vuruyor.
Kırdım. Şey kalmadı ya. Mermi kalmadı. Şurada şurada.
Bankada.
Şurada. Ya silah yok. Hadi atlayacaksak atlayalım. Ölürsek ölürüz ya, boşver.
Alın alın.
Adam.
Alın, ben sizi koruyorum yukarıda.
Hiç mermi yok, bir şey yok ya.
Arabayı alalım, arabayı alalım. Al hadi arabayı.
Hadi.
Bak orada yok. Kanalda. Sağa dön. Bak. Tek plan herif. Ay munition box vardı yerde.
Evet gördüm. Alacağım mı?
Alayım alayım.
<laughs> Öleceğim.
Devam et.
Lan yelek vardı lan.
Operasyon tamam. Al al al, yelek var. Al bir tane daha munition box var. Serdar in.
Nerede lan?
Ya sağda şurada.
Got some tacticals here.
Dur. Devam et, devam.
Oğlum gazda kaldık şey. Radar gazda kaldı. <laughs> Gerizekalı.
Tamam içerideyiz, içeride. Sonra
Hayır, radyo içeride kaldı.
yere kurulalım.
Ateş ediyorlar. E ne olacak? Gaz gitti.
Ne yapıyorsun ya? Başım döndü.
Ya gaz radyoda kayboldu diyor.
Aa burada radyo önümüzde. Önümüze verdi. Radyo geliyor önümüze.
Çabuk inin inin.
Alarmlar çalıyor.
<laughs>
Ay çıkamıyoruz.
Ne oluyor?
Ay. Arabanın üstüne çıkın.
Helikopter.
Arabanın üstüne atla, arabanın üstüne atla. Radyo burada. Nerede oğlum radyo?
Hop sniper sniper.
Geldi geldi Serdar'a geldi radyo.
Geldi.
<laughs> Ay vuruyorlar.
<laughs> Al.
Ne oluyor lan?
Al şunu. Çabuk çabuk koş.
Aldı. <laughs>
Helikopter helikopter. Helikopter var burada.
Ay vurdular beni. Burada burada.
Gel buraya. Allah.
Arabayı aldı bizim. Arabayı aldı. Lan alın alın radyoyu. Sniper vuruyor.
Aldım seni.
Vurdum birini.
Emir geliyorsun.
Tamam geliyorum.
Abi neredesin? Adam vuruyor.
Helikopteri alacağım, helikopteri alacağım. Gel. Ya koşmuyor ya.
<laughs>
Vallahi koşmuyor ya.
Abi arabalar geliyor peşinden.
Lan geldim beni al. E yerde kaldım ben.
Bırak gitsin, bırak gitsin o. Bırak gitsin havada kal.
Evet.
Ay vurdular.
Al işte vurdu beni. Dur hemen öleyim dur.
Dur biz alalım.
Hemen öleyim hemen. Hadi hadi hadi.
Çabuk gel.
Aa gelmiyor.
Gel kaldır kaldır kaldır.
Hadi lan ben niye gelmiyorum?
Ay öleceğiz.
Beni niye getirmiyor? E beni getirmiyor.
O adam vardı öldürdüm.
Oğlum beni getirmiyor. Ha oyun demek belli bir şeyden sonra getirmiyor.
Aşağıya adam
Ha geldim tamam. Nereye?
gel, ben birazdan ölebilirim.
İçer.
Geldi. Burada.
Nerede? Tabanca yok.
Aşağıda adamlar var. Dur. Helikopter geliyor.
Ay elli saniye kaldı lan durun. <laughs>
<laughs> Ay gaz durmuyor ki. Adam var şurada.
Ay bir daha geldim ben.
Burada burada. Adam var.
<laughs> Ben bir daha geldim.
Hadi yirmi beş saniye.
Benim lan benim, vurma. <laughs> Helikopteri ben aldım.
Adam altında.
Vurma vurma.
Adamlar altında.
Aşağıda adam var.
Gazda kalacağım, gazda kalacağım.
Şurada adam, şurada.
sekiz saniye, sekiz saniye.
Hadi.
Adam orada. Burada adam.
Gazdayım zaten.
beş, dört, ölme Salih.
Aa, öldüremez beni. Aa, gazdayken çalışmıyormuş. Ya. dört saniye. üç, iki.
Bitti, bitti.
Kazandık be. İşte bu be. İşte bu be. Ulan var ya, nasıl kazandık.
Oh.
Allah Allah.
İyi oynadık lan. Biz orada takıldık, en sonunda takıldık.
Oğlum çok, oğlum sonu çok heyecanlıydı ya. Oğlum
Bu daha güzel la.
ay çok heyecan yaptım lan. Çatılarda kaldık ama gaz bu sefer bize kapandı ha, Allah için. Ulan uyanıklık yapacaktım da olmadı ha. Dedim gazda kalayım öyle öleyim. Gazdayken durduruyor zamanı. Vay be.
Gençlik madalya verecek mi? Bakayım kaç adam oldu.
Verdi.